Yok 3 ay. Kaç tane? Bunlar çok 30 tane var yok ya. Ha? Varsa?
Evet.
Ben çok muhtaç durumdayım, kirada oturuyorum. Ben senden bir iş istiyorum. Çöp işi falan ne olursa.
Olması lazım kriz geçir. Ben yani Edirne Fakülte Tıp Hastanesi'nde bir tane alerji doktoru istiyorum. Senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Çekeyim.
Gelmesin acı.
Ona da şey yaparız.
Ona mı gene gelecek?
Evet, ben seni geleceksin.
Seni aradıktan sonra.
Ama gelsin öyle 2 dakika, tamam mı? Bir uğra kuruma, ona göre onları başka bir yere yönlendirelim. Çünkü bak almışlar dün, alabilirler büyük ihtimalle ama işte seni görmeleri lazım. En kısa sürede bugün olur, yarın olur bir uğra.
Ben yarın giderim oraya.
Tamam, yarın git görüş.
3 ay sonrasında teşvik ödemesi alıyor, bir de sertifika alıyor. Hani çocuk varsa da çocuğunu kreşe bırakabiliyor. Kreşlerimiz de ücretsiz. Hani anne kursta olduğu müddetçe çocuk da onunla beraber kreşte kalıp vakit geçirebiliyor.
Burada yapılanlar vatandaşımızın istihdama yönelik erişebilirliğini sağlamak, İŞKUR'a daha kolay ulaşmasını sağlamak amacımız. Buradaki çalışmalarımızı İŞKUR Müdürlüğümüzde değerlendirip işverenlerle görüşüp vatandaşımızın istihdamını sağlıyoruz. Vatandaşlarımızı buradaki çalışma arkadaşlarımıza yönlendiriyoruz. Onların bilgilerini alıp İŞKUR'a müracaatlarını alıyorlar. Onunla ilgili bir çalışma yapıp istihdama yönelik nerede istihdam edilebilir onu tespit ediyorlar. Yani vatandaşlarımızı biz buradaki standımızda iş başvurularını alıyoruz. Onunla ilgili çalışmalar düzenleyip valimize sunuyoruz. Vatandaşlarımızın ilgisi yoğun, sürece ilgililer yoğun iş talebinde bulunuyorlar. Buradaki amaç hem istihdama yönelik vatandaşlarımızın işsiz kalmaması hem de işverenimize vasıflı eleman temini. Burada vatandaşımız işverene daha kolay ulaşma imkanı olacak. Daha yerinde, alanında ulaşma imkanı bulacak.
İşkur'dan cezam olduğunu düşünmüyorum. Vallahi çok güzel düşünmüşler. Bizim için çok iyi olmuş. Yaptıkları için çok teşekkür ederiz. Hani ben de oraya gidecektim iş müracaatında. Çok memnun olduk. İşkur'a gitmeden ayağımıza geldiler. Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Her mahalleye gidip vatandaşları dinlemeleri, iş bulmaları çok güzel bir şey. Çok hoşuma gitti.
Versen ben ona bakayım. Uzan. Uzan. Tamam.